Evet Berna'cığım, bu yemeğin ismi, Özbekçe ismi nedir?
Galupsi.
Galipsi. Bizim Türkiye'de e, lahana sarması derler.
Lahana sarması.
Lahana.
Qiymali.
Evet. E, lahanaya ne diyorsunuz siz Özbekistan'da?
Karam.
Karam. Güzel. Şimdi bunun e, için malzemeleri sayıyorum. Yani bizim e, kıymalı yaptığımız e, lahana dolmasını, sarmasına benziyor. Bir orta boy lahanayı haşladık, yaprak yaprak ayırdık. Bir büyük soğanı ince ince dolma içini hazırlamak için doğradık. Yarım demet maydanoz, iki su bardağı pirinç, beş yüz gram kıyma. Bunun hepsini kullanmayacağız. dört yüz gram yeter mi?
Yetadi.
Kıyma. iki tane domates rendemiz var. Bir çay kaşığı dolusu kimyon, yarım çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı dolusu biber salçası. Üstüne yapacağımız piyazı için e, piyaz doğradığımız bir büyük soğan var. Tencerenin altına kızartarak koyacağımız bir tane büyük patlıcan, ince uzun, e, iki küçük orta boy e, patates elma dilimi yaptık. İki tane normal büyüklükte havucu küçük küçük doğradık. Bu şekilde yani.
Zeytinyağı.
Yarım çay bardağı zeytinyağı. Ee, şu anda içine hazırlayalım. Soğanımızı doğradık. Bunun üstüne tuzumuzu döküyorum. Kimyon, karabiberimizi, biber salçamızı, domatesimizi de koyuyorum. Pirincimi yıkadım. Pirincimi, kırmızı.
dört yüz gram.
Evet, kırmızı.
Bo'ldi, oldi.
Ne kadardı? Bir çay
Yarım çay bardağı.
çay bardağı.
Evet. Küçüklerinden, çok büyük olmaz.
İç malzemesini karıştırıyoruz.
Evet. Yapacağım bunu çok iyi mıncıklanması lazım. Yani kıymayla pirincin ve diğer harçların içi hazırladık, e, sarılacak ama bunun için tencerenin altını hazırlamamız lazım.
Pirinch bir-biriga ilashsa anaqa.
Bekletiyoruz. Bu arada tencerenin altını yaktık.
Heh.
Altı yanık, açık.
Altı yanıyor. Şimdi yarım bardak çay koyuyoruz. Çay bardağı zeytinyağı koyuyoruz. Yalnız Özbekler pamuk yağı kullanıyormuş.
Hmm.
İlk önce piyaz doğradığımız soğanlar. Isınan yağın üstüne piyaz soğanları doğruyoruz.
Patatesler de kondu.
Patatesleri de patlıcanları da ilave ediyoruz.
Kabuklarını soymuşsunuz.
Evet, kabukları soyulmuş. Salçamızı da ilave ediyoruz.
Hep beraber alt malzemeyi kavurmuş olacağız.
Evet, su döküyoruz.
Kavrulan malzemenin içine bir su bardağı su döktük. Altını kıstık.
Yok, bu
Daha beş. Oldu. beş bardak su ekleyerek bunlara bir ön pişirme yapacağız. Pardon.
Evet. Şimdi lahanalar sarılıyor.
Oo.
Size bakalım.
Ben de köyde yengenler böyle sarar ışıl.
Önce kenarlar, sonra yuvarlanıyor, değil mi?
Ama e, tabii biz ben böyle sarıyorum. Ama sarma şekli e, Berna'nın aynı yengenler babaannen gibi.
Malzemeyi bol koyuyor.
Evet. Yani hem sebze yiyor hem et yiyor. Yani biz daha çok ekonomi, et bizde pahalı olduğu için e, yörelere göre bu kıymanın içine bazı evlerde bir çay bardağı pirinç konulur. Bazı evlerde iki su bardağı konur. Şimdi kaynamakta olan, kaynamakta olan alt sebzelerimizin üstüne tuzunu ilave ediyorum.
Anne anne. Bir tatlı kaşığı.
Bir tatlı kaşığı, bir de yarım tatlı kaşığı kimyon.
Böyle atıyoruz.
Kaynayan evet malzemenin üstüne sarmalarımızı bırakıyoruz.
Suyumuz az geldi.
Evet. Sarmalarımızın üstümüzün altına bir e, su bardağı da sıcak su.
Evet.
Galipsi pişmeye bıraktık. Hepsimiz pişti. Altını kapatıyoruz. İstersen önce bu tabağı al da.
Hı hı.
O'zbekistonda bu taomni o'zbeklar, ruslar, hamma millatlar, yashovchi millatlar hammasini bu taomni tez-tez pishirib yeyishadi.
Yani bizim e, lahana sarmamızdan etli lahana farkı altına döşediği patlıcan, e, havuç ve e, patates. Salçalı suda önce onu pişirdi. Üstüne bütün yaptığımız sarmaları koyduk. Afiyet olsun.
Osh bo'lsin.